Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Jotunnslayer beraberiz tekrardan. Virtuos'ların birçoğunu fullledim ama şu an önemli olan o değil. Loki fullledim bu arada. Sadece Revenant full değil. Hızlıca geçiyoruz. Abi bu videodan önceki videoda yapamadığım, bu videodan önceki değil, bir önceki, iki video önce yapamadığımız şeyi yapmayı deneyeceğim. Bu arada üçüncü baltayı da aldım. Şu an köpeğim beni rahatsız <laughs> ediyor. Neyse devam edelim. Üçüncü baltayı aldım. Nilfheim'dan tekrar devam ediyoruz. Zorluklara giriyoruz. Fakat modifier kullanmayacağım. En zorda oynayacağız. Bakalım yapmak istediğimizi yapabilecek miyiz? Yapmak istediğimiz şey bu arada neydi? Hatırlayın. Bence hatırladınız. Hatırlamayanlar karta tıklasın. Yapmak istediğimiz şey Thor ile Berserker'ı güzel bir kombinasyon uydurmak. Videoda bir arkadaşımız bahsetmiş. O kombinasyonu ben de düşündüm. Ve şu anda o kombinasyonu yapmayı deneyeceğim. Unutmazsam videonun buralarına bir yere o arkadaşımızın da bir görselini koyarım. Buradan hemen bunu seçelim. Devam edelim. Aldık. Seçmek istediklerimiz Berserker ve şey. Tabii ki de bu yeteneklerin hiçbirini istemiyoruz ama şunu alalım şimdilik. Saldırı hızı bizim için çok önemli. Ondan sonra saldırı menzili bizim için çok önemli. Ondan sonrasında en önemli olan şey vurduğumuz zaman şimşekleri sektirebildiğimiz şey var ya Thor'da. O gelirse çok önemli ama gelmedi maalesef. Burada Lightning Strike seçelim. Aynen öyle. Devam edelim. Buradaki ateşleri yakalım. Köpeğim şu anda geceleyin onun koltuğunda oturduğum için koltuğu bırak git buradan diyerek benim kolumu tırmalıyor. Kalk diye. Kalkmayacağım oğlum. Neyse devam edelim. Çok dikkatim dağılıyor şu anda. Az önce yapmıyordu. Videoya girince yaptı. Gıcık köpek gıcık. Genelde de zaten videoya girince havlıyor. Neyse şu ateşleri yakalım. Objektifleri önemli. Objektifleri yetiştirmemiz lazım biliyorsunuz ki. Buradan Berserk'e geldi. Tekrardan alıyorum. İstediğimiz hiçbir şey yok galiba. Banlamayacağım. Bunu alalım. Cutting Edge. Ne saldırı menzili geldi, ne saldırı hızı geldi, ne kritik vuruşla can yenileme geldi, ne kritik vuruş geldi. Hiçbirisi gelmedi ama olsun. Ben inanıyorum bu videoda bunu başarabileceğiz. Q'ya bastığımız zaman bu arada silah yeteneğimizde biliyorsunuz ki silah aldığımız zaman değişiyor. Hareket hızı kazanıyoruz ve iki kez tetiklenen yetenek vuruyoruz. 5 saniye sürüyor. Aynı zamanda da cooldown'u 20 saniye. Burada ne geldi? Freya geldi. Hiçbirisini istemiyoruz. Buradan ne geldi? Kritik vuruşta can yenileme veyahut da canımız düştüğünde saldırı hızı kazanma. Bunu alıyorum. Canımız düştüğünde saldırı hızı kazanalım. Bu bizim için çok önemli. Tekrardan Berserker'a gidiyorum. Hiçbirisi istediğim bir şey değil. Ortasındakinden devam ediyoruz. Oh. Köpeğim şu an kapakla oynuyor. Umarım sesi gelmiyordur.
Oğlum git uzakta oyna bari. Oo, umarım sesi gelmiyordur. Umarım sesi gelmiyordur. Neyse uzaklaştı biraz en azından. En azından söz dinliyorsun oğlum. Suya basalım şöyle hareket hızımız artsın. Vuralım vuralım vuralım. Hızlıca seviye kazanmamız lazım ve kutulardan yetenek arttırabilirsek çok iyi olur. İlerleyelim ilerleyelim ilerleyelim. Köpeğim. Ah, kapağı bırak artık köpek. Neyse devam et. Oyuna döndüm. Odağım dağılmayacak. Videoya ses gitmiyor. Umarım gitmiyordur. Yakın zamanda bu arada şey almayı düşünüyorum. Mikrofon. O zaman daha daha rahatlayacağız. Bu açılardan. Şampiyon öldürelim. Şampiyon çok matah bir şey değil biliyorsunuz ki. Gidelim hemen. Şu yeteneğimiz de var. Şampiyonda kullanırız onu. Gelin bakalım. Seviyemiz düşük kaldı. Biraz geç yaptık. Oyuna odaklanamadığım için. Evet, şampiyonumuzu çıkarttık. Q'ya basıyoruz hemen. Ta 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 vuralım abi. Şu an tek sıkıntımız atak saldırı menzilimiz az olduğu için çok yakına girmemiz gerekiyor. Bu da bizim için tehlikeli. Attı yine iğrenç şeylerini. Bu yeteneğe sorun değil de şu mavi mavi boncuklar yolluyor ya, onlar gerçekten problem. Buradan yarasayı da çıkartabilir miyiz? Neyse. Q'muza bastık tekrardan. Saldırı menzilimizi arttırabilsek güzel olacak. İstediğimiz hiçbir şey gelmiyor ama pes etmeye gerek yok. Saldırı menzili şimdi geldi. Çok güzel. Bu arada şunu da istiyorum ama saldırı menzili bizim için çok çok daha önemli. Yapmak istediğimiz şey için. Bu arada galiba Berserker ve Thor'un en iyi kombinasyonu bu. Deneyip siz de görebilirsiniz kendiniz oynayarak. Biliyorsunuz ki Steam'de şu anda demosu ücretsiz. Ben demosunda 14 saat geçirmişim ya da 15 saat. <laughs> Muhtemelen oyunun yapımcıları oyunu bu kadar oynamamıştır. Ama maalesef bize yanıt vermediler. Normalde erken erişim istemiştim ama kodunu alamadık. Burada ne geldi? Sınıf yetenekleriyle vurduğumuzda hasarımız artsın. %25. Güzel. Bunu alalım. Burada yarasa var. Öldürememiştik. Onu gidip öldürelim. Yarasaya yaklaşınca Q'ma basacağım. Ne vurdu da sen uzaklaştın? Gel buraya. Ne? Kayboldu. Lan. Lan nereye gittin? Gel lan buraya. Abi inanılmaz. İki altın para kazanacaktık. Yarasa gitti ya. Berserker geldi. Güzel. Kritik vuruş vurduğumuz zaman canımızı yeniliyoruz. Onu aldım. Güzel. Her zaman yenilemiyoruz bu arada. Pardon, yanlış şeye bakmışım. Her zaman yenilemiyoruz. Bir saniye cooldown var ve şansı %25'miş. Önemli olan bir saniye cooldown olması. Çünkü ileride saldırımız arttığı zaman zaten bir saniyede 3-4 tane vurmuş olacağız. Yani her türlü can yenileyeceğiz. Berserk'in nasıl olayı biliyorsunuz ki can çalmak ve dayanıklı olmak. Kana susamış bir şeyiz böyle. Kana susamış barbarız.
Umarım köpeğimin oynadığı şeyin sesi gelmiyordur. Gerçekten çok uyuz oldum şu anda. Ah, bağıracağım şimdi Hector diye. Neyse. Burada biliyorsunuz ki sınıf yeteneklerimiz geliyor. Sınıf yeteneklerinden seçim yapıyoruz. Burada her zaman bunu seçiyorduk ama bu sefer atak demeye seçeceğiz. Çünkü düz vuruş odaklı bir şeyle gitmek istiyorum. Evet. Güzel. Zorlanmıyoruz. Gördüğünüz gibi canımız iniyor, bir anda geri çıkıyor. İniyor, bir anda geri çıkıyor. Thor'u da seçebilirsek çok güzel olacak. Fakat hala gelmedi maalesef. Az önce ayağımla <laughs> Hector'un oynadığı kapağı yakaladım. Bu arada Hector benim köpeğim. Anlamışsınızdır ama yine de söyleyeyim. Ayağımla tutuyorum şu an ve <laughs> ayağımı tırmıklıyor bırak diye. Ama çok ses çıkarttığı için bırakmayacağım. Umarım videoya yansımamıştır. Yansıdıysa oraların sesini bir tık kısarım. Çözmeye çalışırım. Güzel. Objektifimize daha bir dakika var. Çok hızlı tamamlamıştı objektifleri anladığım kadarıyla. Güzel. Seviye atladık ve yine istediğimiz hiçbir şey gelmiyor. Diyor ki bize birader diyor git diyor Loki oyna diyor. Burada kritik vuruşumuzu arttıracağım. Çünkü kritik vuruşla hem can yeniliyoruz. Yani bizim için önemli. Hem de ileride eğer gelirse skill'lerimizi resetleyebilecek bir şey alacağız. Yetenek alacağız tabii ki de. Şumuzu açalım. Şunların içine dalalım. Biraz seviye kazanalım. Gördüğünüz gibi canımız inmiyor. Bunu Seers'ta veyahut da Revenant'ta yapamazsınız. Yani Berserker bu oyunun bilmiyorum ya en eğlendiğim karakteri olabilir. Sadece ölümsüzlük değil yani. Mevzusu o değil. Oynarken zorlandığınız vakitler de geliyor ve çok fazla çeşitliliği de mevcut karakterin. Freya ile oynadığımız oyunu hatırlayın yani. Revenant dümdüz ok fırlatıyor herkese. Zaten çok güçlü o karakter. <laughs> Bunu bir düzeltmeleri lazım. Bu arada tekrardan erken erişim için yapımcılarla iletişime geçeceğim. Bu sefer Discord üzerinden iletişime geçeceğim. Normalde Gmail üzerinden geçmiştim ama muhtemelen Discord'da daha başarılı oluruz gibime geliyor. Biliyorsunuz ki Rogue konuşamadım. Rogue Loops adlı oyunda öyle bir şey yapmıştık. Kod gelmişti ve oynamıştık. Güzel. Burada Freya geldi, istemiyorum normalde fakat burada bir yetenek var. İnşallah o gelir demiştim. Geldi. Sınıf yeteneklerimizde vurduğumuz zaman ondan, yani sınıf yeteneğimizin temas ettiklerinde daha fazla vuracağız. %30 daha fazla vuracağız. Güzel. Anlayacağınız üzere bizim için yetenekler çok önemli değil. Bizim için asıl yetenekler pasif yetenekler. Hemen şu kış lanetinden de gidelim. Objektifler önemli. Objektifleri yapmanız lazım. Yapamazsanız oyunu kaybediyorsunuz zaten. Süre yetmeyeceği için. Şu an bence çok güzel ilerliyoruz ya. Biraz erken geldik aslında buralara. Yani objektifleri vesaire çok hızlı tamamladık. Bu güzel bir şey.
Q'muza basalım, biraz hızlanalım. Burada bu Q yeteneği çok güzel oluyor. %50 movement speed almak. Çok yavaşlıyoruz zaten burada. Güzel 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 güzel. Yani bayağı iyi durumdayız. Şuna bakar mısınız? Canımız inmiyor. İndiyen çıkıyor zaten. Güzel. Thor geldi sonunda. Yüzünü gösterdi ama istediğimiz hiçbir şeyi vermedi. O yüzden bunu alacağım. Orada tanrı yeteneklerinin hasarını arttırabilirdim. Fakat zaten bir tane tanrı yeteneğimiz var. Başka da bir şey yok. Ki almayı da düşünmüyorum. Dediğim gibi düz vuruş odaklı ilerleyeceğiz. İstediklerimiz gelirse ne ala, gelmezse yapacak bir şey yok. Oyun ne sunarsa onu oynamak zorundayız sonuçta. Bir şeyde ısrarcı olmak şey yapmıyor ama oyunu yeneceğimizden eminim. O iki video önceki şeye uğramayacağım <laughs> tekrardan. Orada bayağı içimizden geçmişlerdi. Ama burada bence daha rahat edeceğiz. Orada birazcık yorgundum ve hastaydım. O yüzden düzgün oynayamıyordum. Hala hastayım. Ama birazcık daha düzeldim diyebilirim. Halsizliğim vesaire birazcık daha düzeldi. Burada mesela yetenek geldi fakat ben saldırı hasarını arttırmaya alacağım. Yetenekler şu an bizim için çok önemli değil. Saldırı hasarını arttırmak daha mantıklı. Elit geldi. Hemen elite şöyle Q'muzu basıp girişelim. Gördüğünüz gibi hasarımız çok yüksek. Gel bakalım buraya. İlk elitimizi yok ettik. Hemen şuradan kutusunu alalım. Girdim araya kutuyu için. Reroll hakkı alsak mı? Alalım. Çünkü çok çabuk harcadık reroll haklarımızı, konuşamadım. Her video bir tane konuşamama anım oluyor. Bazılarında daha fazla. Oy, çok fazla vuruyoruz gerçekten, çok güzel. Tanrı yeteneği yükseltme geldi. Güzel. İstediğim şeylerden bir tanesi geldi. Freya'nın yeteneği yükselttik. Bunlardan birazcık daha fazla gelirse çok iyi olur bizim için. Çünkü yükseltmek istediğimiz çok fazla pasif yetenek var. Bir de şunu yükseltebilirsek çok güzel olacak. Yani onu evrimleştirebilirsek o bizi bayağı rahatlatacak. Zaten yakın dövüş oynadığımız için o her türlü iş yapacaktır. Diğeri çok önemli değil. Diğer ikisi. Onları önemsemiyoruz yani. Haritamızda hiçbir şey kalmadı. Yeni objektifimiz 22 saniye sonra, 20 saniye sonra geliyormuş pardon. 20 saniye sonra geliyor. Bakalım. Yani şu an gördüğünüz gibi içlerinden geçiyor. Canımız iniyor. Bir anda geri çıkıyor. Q'ya bastım mesela. Şunların arasına girdim. Ta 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 vuruyorum yani. Bu arada mouse'la oynamaya o kadar alıştım ki anlatamam. Normal oynayamıyorum artık bırakıp. Şu an bıraktım mesela, rahatsız hissediyorum. Tekrardan menzil geldi ama bunu da almak istiyorum. Bir tane menzil aslında bizim için yeterli. O yüzden bunu alacağım. Her kritik vuruş Her kritik vuruş, yani düz vuruşla vurduğumuz her kritik vuruş bir tane yeteneği resetliyor. Saldırı süresini, bekleme süresini resetliyor ve anında atıyor. Bu bizim için çok iyi. Zaten kritik vuruş basacağız. Özellikle Thor'da bir tane %35 kritik potansiyeli veriyor. Onu alabilirsek çok iyi olur. Ama şu an Thor hiç göremedik gibi bir şey. Yapacak bir şey yok. Burada tecrübe puanımızın %50'sini doldurmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi en zor totem şeylerini bile tak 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 halledebiliyoruz. Düz vuruş build'i yaptığımız için. Bu kombinasyon gerçekten güçlü. Q'ya bastım mesela, girdim bunların arasına. Hop. Yenileme hakkımız Allah'tan geldi. Burada Thor'u seçeceğim ama şimdi ben seni de istemiyorum. Seni de istemiyorum. Bunu alacağım mecbur. Yapacak bir şey yok yani. Reroll hakkımı harcamak istemedim biraz. Cimrilikten değil. Hala alabileceğimiz kaç seviye var? 8 seviyemiz daha var. 25 artı 1. 8 seviyemiz daha var galiba. Şu an tam bakamıyorum. Aynen 8 seviyemiz var. Şu son objektifimizi de yapalım. Birazcık yaratık kesmeye odaklanıp seviye kazanalım. Q'ya basacağım. Space atacağım. İçine gireceğim. 2 saniyede halledeceğiz totemi. 2 saniye olmadı ama olsun. Canımız az olsa 2 saniye sürecek. Ne kadar canımız azsa o kadar saldırı hızı kazanıyoruz. Keşke daha farklı bir saldırı hızı kazanma yöntemi de olsa. Oyunu ben kayıt almadan önce oynadığımda vardı. Sonra update'le onu kaldırmışlar. Bu şekilde bir şey getirmişler. Bilmiyorum. Mantıklı bir tercih mi değil mi? Belki de çok bozuktu. Thor geldi. Seçelim hemen. Aha geldi istediğimiz şey. Vurduğumuz zaman zincirleme bir şekilde şimşek hasarı vuruyoruz. Bakın şimdi vurdum. Her seferinde değil tabii, bunun şansı var. Kaçtı şansı? %15. Vuruyorum bakın sekiyor, gördünüz mü? Bir tane de istediğimiz şey Thor'dan yine vurduğumuz zaman sersemletme şansı %15. O da çok OP oluyor bunda. Bildiğiniz şampiyon yetenek kullanamadan öldürebiliyorsunuz. Dümdüz vuruyorsunuz yani, başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakalım gelirse güzel olur. Birazcık şurada seviye kazanalım. Büyük yaratıklar önemli. Bunlardan fazla seviye düşüyor. Güzel. Artık mouse'u saldım, gördüğünüz gibi kendi kendine vuruyor. Mouse'la oynayınca gerçekten nereye vurmanız gerektiğini düşünürken yoruluyorsunuz. Diğer türlü bomboş <laughs> oynuyorsunuz yani. Evet 19 olduk. Tekrardan Thor geldi. İstediğimiz hiçbir şey yok. İnanılmaz. Ama bunu alabiliriz. Bu da hasar yediğimiz zaman zincirleme bir şekilde şimşek oluyor. Yani her türlü şimşek vurdurabiliriz. Zaten hasar yiyoruz. Yememiz de lazım. Çünkü hasar yedikçe saldırı hızımız artıyor. Aynı zamanda da can yeniliyoruz. Hani her şey birbirini karşılıyor aslında bu açıdan baktığımız zaman. Gördüğünüz gibi canımız iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Asla ama çok düşük seviyelere düşmüyor.
Yarıya geldiği zaman zaten aşırı derecede upgrade şey alıyoruz. Saldırısı kazandığımız için hemen fullüyoruz. Olmadı yerden tavuk düşüyor zaten. Tavukları yiyoruz yani. Suya basalım. Burada kalabalık bir yer geldi. Bakın şimdi nasıl öldüreceğiz. Oy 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 oy. Seviye gelişine bak. Yeniliyorum. Berserker geldi. Alıyorum hemen. Hareket hızımızı arttırmaya gerek var mı? Yok. Şunu fullleyelim. Bunu istemiyordum ama olsun. Şuna bakar mısınız? Mis gibi. Haritada kutu var bir tane ama çok aşağılarda. Gerçi diğer objektifimize 30 saniye varmış. Buradaki şuyu basıp biraz tecrübe kazandıktan sonra aşağı doğru inebiliriz. Gördüğünüz gibi zor modda olduğumuz için yavaş yavaş yaratıkların sayısı çok artmaya başladı. Aa, gidelim aşağı. Geldik ama elitler geldi. Problem, dikkat etmemiz lazım. Evrimimiz açıldı. İlk evrimimiz Şimşek geldi. Çok odaklanmayacağız dedik ama gelince de yapacak bir şey yok. Q'muza bastık, hemen şu eliti yok edelim. İkisi bir arada gelince çok sıkıntı oluyor ya. Birisi farklı yetenek kullanıyor, diğeri farklı yetenek kullanıyor. Pylon'ları aldım. Totemlerin etrafında yaratık kesmemiz gerekiyor. Şuradan kutuyu alalım. Belki bir buff falan açarız. Kritik vuruş şansımızı arttırıyormuşuz. Kritik vuruş şansımızı arttıralım. Şuradan canımız gördüğünüz gibi çok aşağı indi, sonra bir anda geri çıktı. Heh, kritik vuruş geldi sonunda ya. Çok güzel, o da kutudan geldi. Müthiş. Şimdi o kritik vuruşu aldıktan sonra sıkıntı çekmeyeceğiz. Tekrardan yenileme hakkımı. Aslında olur biliyor musun? Diğerleri zaten hiç mantıklı değil. Oh, hemen gidelim. Yaratıkları kesmemiz gerektiği yere. Bu arada gördüğünüz gibi bu Lightning Strike da çok iyi. Yani şimşekten şey atıyoruz. Oklar fırlatıyormuş gibi gözüküyoruz. Bunu aslında Revenant'ta denemek lazım. Güzel olabilir. Görüntü olarak. Güçlü bir yetenek bu arada. Kötü bir yetenek değil. Ama en güçlü Seers'ta oluyor bu yetenek. Çünkü hani Seers yani. Seers yetenek konusunda üstüne tanımıyoruz. İlerleyelim. Çok güzel. Diğer pylon'ımıza geldik. Burada Berserker'ı seçeceğim. Evolve geldi. Bunun Evolve'unu hiç sevmiyorum ama alsam mı? Alayım ya. Alalım alalım. Zaten alacak çok bir şeyimiz kalmadı aslında bakarsanız. Gördüğünüz gibi canımız iniyor, sonra bir anda yükseliyor. İniyor, bir anda yükseliyor. Buradakileri hallettikten sonra hemen şu soldakine gidelim. Soldakine giderken şu yarasayı da keselim. Güzel. Geldik buraya. Zaten yaratıklar çok geleceği için 2 saniyede hallederiz büyük ihtimalle.
Galiba 5 saniyede falan <laughs> hallettik. Bilmiyorum ama hallettik sonuçta. Geçelim direkt üstteki pylon'ımıza. Bunlar nasıl okunuyor acaba? Filon diye mi yoksa Phylon diye mi okunuyor? Bilemedim. Ya zaten K'leri söyleyemiyorum yani. Bunu da bilmesem de olur bence. Bakalım. Bunu alalım. Cutting Edge'i alalım. Onu da fullleyebilirsek çok çok rahatlarız açıkçası. Bu taraflarda kutu göremiyorum. Bunları bir öldürelim hemen. Belki seviye atlarız. Daha 2 dakikamız var. O yüzden çok acele etmiyorum. Son objektifimizdeyiz nasıl olsa. Altın kaldı ya. Gözüm kaldı. Onu alayım ben oradan. Gel bakalım. Elit kardeş. Sana Anya'yı Gonya'yı bir göstereyim. Hah, canımı düşürdüğün için teşekkür ederim bu arada. Allah Allah. Hiçbir şey güzel gelmedi. Mıknatıs aldım o yüzden. Tüm tecrübe puanlarını çekelim. Burada da düzgün bir şey gelmedi ama bulunduğumuz seviyenin %50'sini alalım tecrübe puanını. Hızlıca seviye atlayalım. Zor seçim ama bu daha önemli. Bunu evrimleştirmek gerçekten çok rahatlatacak bizi. Gördüğünüz gibi sürekli olarak etrafımızda balta çeviriyoruz. Zaten yakıncı olduğumuz için bu bize çok fazla avantaj katacaktır. Geldik Pylon'ımızın oraya. Filon, Pylon artık her ne boksa. Bakalım. Tekrardan Berserker geldi. Burada ne geldi? Hareket hızı geldi. Yenileyeceğim açıkçası. Buna bakacağım. Burada da güzel bir şey yok. Buna bakalım. Bunda da güzel bir şey yok. Yenileme hakkımız çok olduğu için şey yapmıyorum. Hasarımızı mı arttıralım? Menzilimizi bence hasarımızı arttıralım. Menzil çok da dert değil açıkçası. Yakında olmamız aynı zamanda diğer baltalarımızla vuracağımız anlamına geliyor. Bir anda oyunun sesi artmış gibi oldu. Bilemedim. Hasarımızı 40 saniyeliğine arttırdım. Kutudan gelen şeyle beraber. Şimdi canımız 300. Ve şu anda Jotun'a gidebiliyoruz. Gelin bakalım. Canımız 162'ye düştü. Birazcık yükseltmemiz iyi olabilir. Elitler de geldi. Şu elitleri kesip Jotun'umuza gelelim. Bu arada elit diye bir şey kalmadı zaten. Baktığınız zaman <laughs> yok oldu çünkü. Aha, Tanrı yeteneği geldi. İdare eder. Tanrı yetenekleri de verdiğimiz hasarı %15 arttırdık. Bir tane evrimleştirilmiş Tanrı yeteneğimiz var sonuçta. Bu arada istediğimizi yaptık. O yüzden bayağı iyi oldu bence. Başka elit gelmeyecek mi? İki tane gelmiyor muydu onlardan? Şu haritadaki kara delik ne acaba? Bir gidip bakalım mı? 30 saniyemiz var ama. Riske atmaya değer mi? Bence değer ya. Hiç görmedik çünkü bunu. Gördük mü? Bu ne? Ne yaptım? Kan bağışı mı yaptım? Ne oldu şimdi bana bu?
Ay %15 kritik şansı verdi bize kan bağışı yaptığımız için. Aa, bu yeni eklenmiş galiba ya da ben görmedim. Gördük mü bilmiyorum. 9 saniyemiz kaldı. Şuraya yetişmem lazım. İstediğiniz kadar gelin. Yine bağıracak bizim lavuk. Bağır bakalım kral, bağır. Anır anırabildiğin kadar. Birazdan anırtacağım ben seni, merak etme. Geldi Jotun'umuz. Öyle kaçtık. Gel gel, Q'muza bastık. Atladık. O da bizim üstümüze atladı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Saldırı menzilim o kadar yok. Yakından gel o yüzden. Teşekkür ederim. Hemen kaçalım bu tarafa. Güzel. Buzlu şeyleri yemememiz lazım. Yediğimizden ölürüz. Q'muza basalım. Hazır yakınımıza gelmişken. Nereye atladın ya? Jotuncum sana kötü haberlerim var. Sana kötü haberlerim var. Gel gel. Gel gel. Bir sonraki Q'ma bastığımda öleceksin. Gel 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 gel. Bastım Q'ya. Öldün. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet. Bu videomuzdan böyle sonuna geldik. Bu build'i beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kanal yeni, desteğe ihtiyacım var. Evet. Bence Berserker ve Thor'un en güçlü kombinasyonu bu şekilde oluyor. Siz de girip deneyebilirsiniz. Steam'de şu anda demosu ücretsiz. Demo olduğuna bakmayın. Gerçekten çok çok eğlenebileceğiniz bir oyun. Ben diyorum demosunda 15 saat geçirmişim. Siz düşünün. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.